Nerede? Sen ben sana veririm.
Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Aziz milletimizin, İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Bu büyük bayramın bütün insanlık için sağlık, afiyet, huzur, barış getirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Salgın dönemi bütün dünyada ülkemizi de etkiliyor. Biraz tabii tedbirler azalınca sanki tehlike geçmiş gibi bir gevşeme, rehavet içerisine düşüyoruz ama gerçek öyle değil. Her gün malumunuz Sağlık Bakanımız e, açıklıyor verileri. Artış var maalesef verilerde. Bu Kurban Bayramı'nın da e, inşallah aşırı derecede artışa sebep olmamasını dua ediyoruz. Ama bunun için hepimizin yine dikkat etmemiz lazım. En önemli mesafe, maske, aynı şekilde ve temizlik, hijyene dikkat etmemiz lazım. Tekrar sayılarda büyük artışlar olduğu takdirde yeniden bazı tedbirlerin gündeme girmesine e, yol açmaması lazım. Kıbrıs'ın Barış ve Özgürlük Bayramı'nın e, günüydü. Dolayısıyla iki bayramı bir arada Kıbrıs'ta kutlamış olduk. E, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Türk'ünün tarihine baktığımızda orada da dünyadaki çok büyük bir adaletsizliği, hukuksuzluğu hep beraber müşahede etmiş oluyoruz. Aslında Kıbrıs başlı başına, Kıbrıs'ta yaşananlar dünyadaki bilhassa Batı ülkelerinin, Avrupa ülkelerinin iki yüzlülüğünü, çifte standartını göstermesi bakımından çok güzel bir örnek. Sadece Kıbrıs'ın tarihine baksak. Burada açıklamalar yapıldı. Malum bin dokuz yüz seksen dörtte, on beş Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, bağımsızlığını ilan etti bir devlet olarak. O tarihten beri de ortada bir devlet var. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri de Kıbrıs'ta e, bizim Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gerçekleştirmiş olduğu barış harekatından sonra bir huzur var Kıbrıs'ta. Kan akmıyor, zulüm yapılmıyor Kıbrıs'ta. Bizim askerimizin bulunduğu her yer, var olduğu her yer aslında e, bir huzurun, barışın teminatı, sükunetin, asayişin teminatı haline geliyor.
Uluslararası hukuka göre Türkiye'nin hakkı niye? bin dokuz yüz altmışta yapılan Londra ve Zürih'te yapılan anlaşmalara göre Türkiye garantör devlet, adada barışın bozulması halinde bu üç garantör devletten ya da bir tanesi, herhangi bir tanesi müdahale hakkına sahip. Dolayısıyla Türkiye uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan hakkını kullanarak müdahale ediyor. O tarihten itibaren de Kıbrıs'ta barış hakim. Bunlar da kendi aralarında huzur içinde yaşıyorlar. Türkler de yaşıyorlar. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, ve Türkiye adada barış üzerine kurulu, adada yaşayan iki farklı halkın bütün hak ve menfaatlerini koruyan bir ortaklık sözleşmesi üzerine bir devletin yeniden kurulması için uzun süre iki federe devlet, bir federasyon kurulması için mücadele edildi. E, işte kırk yedi yıl geçmiş. Aşağı yukarı işte kırk yedi yıldır federasyonla ilgili görüşüldü, oturuldu, kalkıldı. Malum e, rahmetli Denktaş'ın hayatı bu görüşmelerle geçti. Görüştü, görüştü, görüştü ama sonuç yok. En son e, Birleşmiş Milletler e, öncülüğünde e, Kıbrıs'ta bir referandum yapıldı. Birleşmiş Milletler'in önermiş olduğu e, bir çözüm vardı. O çözüm üzerine e, Türkiye tam içimize sinmeyen hususlar da olsa, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti içimize tam sinmeyen hususlar da olsa sadece adada bir e, e, çözüme ulaşılsın diye referandumda e, yüzde altmış beş e, evet oyu verdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafı. Güneyde Rumlar ise kendi yöneticilerinin kabul ettiği anlaşmaya e, hayır dediler. Yüzde yetmiş altı ile hayır dediler. Böylece çok nihai bir noktada yine bir çözümsüzlükle karşı karşıya kalındı. kırk yedi yıldır denenen bir yöntemin bir on yıl, bir yirmi yıl, bir kırk yıl, elli yıl daha denenmesi artık mantıksız hale geldi. Onun için farklı bir e, öneriyle e, Ersin Tatar, Sayın Cumhurbaşkanı e, gitti, e, görüştü e, ve yeni bir öneri sunduk Türkiye olarak. Kıbrıs'ta iki halk mevcudiyeti, iki halkın mevcudiyeti bir gerçeklik. İki halk, iki devletli bir model öneriyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de müstakil bir devlet. Rumlar da güneyde kendi devletlerini kursunlar, var. Dolayısıyla iki devletli ve iki halklı bir çözüm artık yeni bir müzakere noktası da bu. Tabii bu süreçte Cumhurbaşkanımızın dün yaptığı açıklamalar üzerine gerek Avrupa Birliği'nden gerek Amerika Birleşik Devletleri'nden bazı tepkiler geldi.
Halbuki e, A B'nin başta özellikle Avrupa Birliği'nin e, utanması, konuşmaması gereken bir konu bu. Öncelikle e, birinci mevzu şu, e, bu Annan planı dediğimiz plan müzakere edildiğinde referanduma geçmeden önce şöyle bir taahhütte bulunuldu. Gerek Birleşmiş Milletler, gerek Avrupa Birliği. Bu anlaşmayla ilgili referandumda kuzey kesiminden, Türk kesiminden evet çıktığı takdirde, Rumlardan da hayır çıktığı takdirde, yani bu anlaşma kabul edilmemesine rağmen Türk kesimi evet derse, Kuzey Kıbrıs'a, Türk kesimine olan izolasyonların, dışlanmaların ortadan kalkacağı ve ilişkilerin, ekonomik ilişkiler başta olmak üzere kurulacağına dair bir taahhüdü vardı. Gerek Birleşmiş Milletler'in, gerek Avrupa Birliği'nin. Ama ne oldu? Evet çıktı, yüzde altmış beş, Rumlardan yüzde yetmiş altı hayır çıktı. Fakat Avrupa Birliği bu taahhüdünü tutmadı. Sadece bu değil. İkinci bir husus, Roma Antlaşması'nda, Avrupa Birliği'nin kurucu antlaşmasında kendi sınırları içerisinde bir ihtilaf olan, bir çatışma olan, anlaşmazlık olan devletlerin Avrupa Birliği'ne kabul edilemeyeceğine dair hüküm var. Buna rağmen Rum kesimini Kıbrıs'ın tamamının temsilcisiymiş gibi Avrupa Birliği'ne dahil ettiler, kabul ettiler. Dolayısıyla Avrupa Birliği uygulamış olduğu kendi kurallarına, kendi hukukuna aykırı bu tavrı karşısında Türkiye'ye bir kapalı Maraş'la ilgili açıklamalarımıza bir söz söyleme hakkına sahip değil. Önce kendi koydukları kuralları çiğnemeleri karşısında bunun muhasebesini yapmak zorundalar. Bu şekilde çifte standartlı, iki yüzlü bir tutum bütün dünyanın gözleri önünde gerçekleşiyor. Rumlarla ilgili olarak başta Yunanistan sahip çıkacak. Ondan sonra Fransa yanında yer alıyoruz deyip sahip çıkacak. Avrupa Birliği sahip çıkacak. Amerika. Fakat garantör devletlerden bir tanesi olan Türkiye, kuzeydeki Türklere sahip çıkmayacak. Böyle bir memleket yok. Böyle bir dünya yok. Eğer siz Rumlara sahip çıkıyorsanız, onların arkasında olmak başka devletler için bir haksa, Türk kesiminin, kuzeydeki Türk Cumhuriyeti'nin yanında olmak da Türkiye için en tabii haktır. Hem tarihi bakımdan, hem uluslararası hukuk bakımından, hem oranın beşeri, demografik yapısı bakımından Türkiye'nin en tabii hakkıdır. Buna kimsenin söz söylemeye de bir e, hakkı, yetkisi, bir yüzü yoktur. Avrupa Birliği böyle, Amerika Birleşik Devletleri de bin dokuz yüz yetmiş dörtte ne yapıyor? Türkiye garantörlükten kaynaklanan haklarını, yetkilerini kullanarak müdahale ettiğinde Türkiye ambargo uyguluyor. Peki sen eğer ambargo uygulayacaksan, e, niye bin dokuz yüz altmış üçte Kanlı Noel yapıldığı zaman, Türkler katledildiği zaman orada niye sesini çıkarmıyorsun? Niye bin dokuz yüz yetmiş dörtte Samsun darbesinden sonra sesini çıkarmıyorsun? Türkiye orada kan döküldüğü için gidiyor ve barışı tesis için gidiyor. Türkiye'ye söz söylüyorsun. Yani sen zulümden, kan dökülmesinden rahatsız değilsin de orada barışın tesis edilmesinden rahatsızsın.
Böyle çifte standartlı bir dünyaya Türkiye'nin tahammülü yok. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında sonuna kadar yer alacağız. Bunu orada ifade ettik. Bu en haklı davasıdır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin. Ee, yine sadece o değil, Doğu Akdeniz'de ve uluslararası e, hukuktan kaynaklanan bütün yetkilerimizi, haklarımızı, menfaatlerimizi biz sonuna kadar savunuyoruz. Kimsenin hakkında da, e, sınırlarında da, toprağında da, suyunda da zerrece gözümüz yok.